Günaydın. Sizi çok kıymetli balkonumda ve kombimle karşıladım. Abi kombin güzelmiş. Biliyorum abim, kombinim çok iyi. Arkadaşlar size şu an ev vlogu açmamın tek sebebi evi temizleyecek olmam. Ev bizim nadir temizleniyor. Mesela bir keresinde böyle dört ay süpürge yapmadığımız olmuştu. Şaka değil. Sadece bir kere ev arkadaşımın annesi gelecek diye banyoyu en azından süpürdüm. Çok fazla saç kılı olmuştu. Bu arada bıyığım nasıl olmuş? Benim gözüm mü kayık? Yok, tekneymiş. Şimdi evde dişkolarıma bir oda turu yapayım. Yapayım yani. Bu oda bu halleri de mi görecekti? Bu yatak bu toplanmışlıkları da mı görecekti? Siz geliyorsunuz diye sırf. Donlarımı kaldırayım, durun. Bu pantolon ve bu ceket burada ne zamandır asılı biliyor musunuz mu? Bizim balo ne zaman oldu? Insta'ya böyle smokinle foto atmıştım o zaman işte. Hesaplayıverin. Bir ay oldu ya. Ya bu bir aydır sen kıyafetleri alıp dolabına koyamadın mı ya? Ay, aciz misin sen? Haciz. Turumuza balkonumla başlayacağım. Benim balkon böyle kapalı bir balkon. Muhafazakar balkon. Yani dışarıyla bağlantım çok yakın olduğu için böyle sanki bütün insanlar beni izliyormuş hissi olduğu için ben bu perdeyi hep böyle kapalı tutuyorum. Bu kirli sepetim. It's not a place home, it's a feeling, feeling. I'm feeling good yani. Kıç kadar bir dolap işte. Bu normalde odamın içindeydi ama benim odam küçük olduğu için ben onu dedim balkona alayım. Hem odada yer açılır hem burayı böyle giyinme odam yaparım. Benim giyinme odasına gel ama closet. Arada şu camı açıyorum. Bu arada ilk defa böyle açılan bir cam görüyorum. Arada kediler şuradan pıt pıt pıt, şey ateş sudaki gibi pıt hıp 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 gelip buraya girerler diye korkuyorum. Yani kedi korkum yok, benim de kedim var. Gelmesin sokağın kedisi. Benim kedim, minik bebeğim, benim minik bebek oğlum, on beş yaşındaki oğlum.
Umut Berat Güneysu koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
Hayırlı olsun ülkemize.
Şimdi size balkonun en güzel olayını yapacağım, tamam mı? Bak bunları kapıyorsunuz. Sonra buranın ışığını açıyorsunuz. Buranın ışığı sarı. Böyle buradan sarı ışık geliyor. Sonra şu yatakta chill'lıyorsunuz. Chill kanka. Otur burada saatlerce yat. Ben buradan arada silkeleniyorum bu arada. Hiç kimseler yokken gizli gizli. Yoksa ağzıma sıçarlar yani. Çünkü komşularla dip dibeyiz. Bütün tozum kirim onlara gider. Gidiyor yani. <laughs> Bu evin camları hiç silinmedi. Benim aklıma şu an bu geliyor. Ekim'de çıktım. Bugün ayın kaçı ya? Nisan oluyor. Ne gerek var ya? Cam silmek bana çok saçma geliyor. Zaten kirleniyor. Mesela ben bu anlayışla oda falan da temizlemiyorum. Zaten kirleniyor. Ne gerek var? Tamam, şimdi odamı gösteriyorum. Şöyle bir köşemiz var öncelikle. Bu köşe benim Pinterest köşem. Şurada Amsterdam'dan aldığım kutum var. Steteskopum asla kullanmadığım ve bence çok gereksiz bir şey. Bozuk bilgisayarım çalışmıyor artık. Bunu şal. Bu da bakın iPhone on beş Pro Max kutum. Kaloriferim.
<laughs> Ya şu perdeden nefret ediyorum. Bunu değiştireceğim. Çok çirkin, bakar mısınız? Dabbetül arz. Bu kutu neydi ki ne? Ha, bu kutuda renkli lenslerim var. Kurumuş onların hepsi, Allah kahretmesin. Aa, şuna bakın. Bakın bu buhurdanlık. Çok tatlı. Bu da onun mumu. Bunu böyle kırıp çikolata gibi üstüne koyuyorsunuz. Yemiyorsunuz ama. Sonra alttan da şuraya mum koyuyorsunuz. Üstteki eriyor ve böyle kokularını yayıyor etrafa. Daha hiç yapmadım ama yapacağım bir ara. Bunu ne zaman aldım biliyor musunuz? Arkadaşım dört Ağustos'ta doğum gününde hediye etti bana bunu. Hala kullanmadım. Burası da benim yataşkım. Olabildiğince single bir kişilik benim yatağım. Ee, daha önce hiç misafiri olmadı mesela. <laughs> Hiçbir zaman da olmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu yani ben yalnız mıyım ki ne? Durun lan, şu patiklerimi giyeceğim. Patik, patik. Patik kelimesi çok güzel değil mi ya? Böyle patik de biliyorsunuz mu? Küçük tombiş bir erkek çocuk. Patiklerim. Oda için aldığım en doğru karar şu halı. O kadar yumuşak ki bunun üstüne otur, tamam mı? Oturayım hatta. Böyle otur yani. Saatlerce otur. Ay benim aynanın pislik şaka mı? Bir de bu ayna. Bu halı bu ayna kombosu çok güzel oldu bu odaya. Bu avizeyi de hiç sevmiyorum. Beyaz ışık veriyor bir de. Kuruldum avizeye. Bu ikili çok güzel yani. Burada otur fotoğrafını çek. Işıkta vuruyor. Çok severim.
Çık arkamdan. Çık. Mesela bunu çok severim mesela.
Şimdi şuradaki dağınıklığı <laughs> görüyorsunuz. Bu bu arada toplu hali bunun. Bu sehpaya bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu ay dokunamadım sanki. Ay buradasın, dokunamıyorum. Bunu bana teyze verdi. Buranın eski oturan teyzesi. Çok çirkin, bakar mısınız? Demode. bin yedi yüzlerden kalma bu. Bunu ya boyayalım, bir şey yapalım. Bana da önerin, tamam mı yorumlarda? Bunu ne yapsak da Pinterest bir hale getiririz. Bak yerde papyon buldum. Benim dağınıklık... Benim pislik şaka mı? Arkadaşlar bu oda çok toz alıyor. Ben süpürge yapmıyor değilim. Bu oda çok toz hapsediyor. Tozlu dere. Bakın şimdi şu toz öbeklerine bakın. Bu arada hiçbir şey değil. Bunun böyle böyleleri de oldu. Şunun arkasına <laughs> bakarsak görebilir. Aa! Toz turumuza devam ediyoruz. <gasps> Kol düğmelerini yere düşürmüşüm. Allah beni kahretmesin. Allah beni, tamam mı?
Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve tamir etmek için çaba göstermiyorsunuz?
Neyle sınıyor ya? Bunlar benim hatam olamaz. Neyse ki bugün bir buçuk ay sonra süpürge günümüzdü. Will Eda yapmayacağım. I will Eda. Ben neyim? Yeter. Kalkalım. Diğer odaları göstereyim. Ya ben tövbe haşa ama pis olabilir miyim acaba? Demeyin lütfen bana öyle şeyler. Ve odam çok Pinterest değil mi?
Pinterest kanka aynen. Clean boy room. Her taraf toz içinde. Hayır bir de sokak kedilerinin pisliğinden şikayet ediyorum. Odama gelir, ıy onlar pis falan diye. Sokak kedisi benden temizdir. Şu ışığı açalım. Ee, ondan sonra.
E, Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? E, bu bura.
Şapkam da yarım kalmış. Burası holümüz. Hol. Burası ev arkadaşımın odası. Mahremiyetten dolayı girmiyoruz. Bura böyle bizim holümüz. Bakın altın varaklı varak. Şeysimiz, bunun adı neydi? Portmanto. Portmanto kelimesi çok sinirli değil mi? Gereksiz bir sinir hakim. Portmanto. Tamam. Sakin ol. Okey. <laughs> Bunlar çıkarılmayı bekleyen çöplerim. on gündür burada olabilir ama bu problem değil hiç. Şu ayakkabıları içeri koymayı unutmuşum. Ama şöyle bir... Ay pardon kanka. <laughs> Ben buraya ayakkabıyla değilmesinden nefret. O ayakkabılar dışarıda çıkacak. Hatta eşiğe bile ayakkabıyla basmayacaksın, tamam mı? Ben bunu ev arkadaşıma bir türlü entegre edemedim. Burada benim ayakkabı koleksiyonum var.
Merhaba arkadaşlar, yeni kramponlarımız gelmiştir. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç numaralar mevcuttur.
Ee, on tane çakma. <laughs> Yok yok. İki Nike'ım güzel ya. Diğerleri kötü. Her neyse. <clears throat> Burası da benim montlarım var. Böyle. Banyoyu göstermeye korkuyorum. Tabii siz alışmışsınız rezidanslı influencerların banyolarına. Şuraları kapayalım arkadaşlar. Bakın şöyle muhafazakar, e, mütevazi. Bu salak da bir yerinde durmuyor şöyle. Böyle mütevazi bir banyomuz var. Burası birazcık rutubet yapmış. Onunla ilgileneceğiz. Evimizin reisi olarak ben bununla ilgileneceğim. Mesela bence çok temiz. Benim şu an lensim yok. O yüzden yerdeki saçları, kılların hiçbirini görmüyorum. Ayna da leş gibi olmuş. Buraları bugün full temizleyeceğim. Akşama misafirim var bu arada. Onu demeyi unuttum. Benim saydım. Buraya ben sığamıyorum arkadaşlar. Şu güneş kremi. Böyle bir şey yok. Burası eczane dolabımız. Eczacı dolabı. Sadece Arveles ve Batikon var. <laughs> Bayağı eczacıyız gerçekten. Neyse ben tıpçıyım zaten. Bura hakkında hiçbir yorum yapamayacağım. Gerçekten hiçbir estetiği yok. Bari şunu kapadı mı kanka? Ünlü influencer tuvaletini bize açtı. Böyle temizlik malzemelerimiz falan var. Çok bakmayın. En sevdiğim odaya geldik. Kendi odamdan daha çok bir bağım var bu odayla. Burası, hazır mısınız? Cinli oda. Cinler umarım alınmıyordur. Burası cinli oda. Bizim ev, ev, ev artı üç.
üç artı bir bir evimiz ve bu oda boş, tamam mı? Biz bu odayı çamaşır odası olarak kullanıyoruz. Ama böyle korkunç bir oda yok. Ben artık alıştım, korkmuyorum. Ama ilk geldiğimizde biz buradan var ya. Dediğim gibi biz artık burayı çamaşır odası olarak kullanıyoruz. Ama yani bu odanın <laughs> çirkinliği şaka mı? Burada normalde bakın iki tane yatak bıraktı, tamam mı, eski ev sahibi. Bu yatak burada tek başına duruyordu. Burası böyle en karanlık yerde. Apartman boşluğuna bakıyor ve bakalım karşıya. O kadar korkunç ki arkadaşlar şurası. Buranın camı karşı apartmanın camıyla şu mesafede falan ya. Aranızda bir karış var. Karış mıydı? Ulak mı? Ay, kepçe.
Cemil olabilir mi? Cemil. Suat.
Yok baba ya.
Yusuf.
Yok baba.
Orhan.
Cemil olabilir mi Cemil? Karıştı ya, değil mi bu? He, kulaç. Kulaç değil, karış. Bir karış mesafe var aramızda. Karşılıklı iletişim kurabiliriz. Hatta o ablanın bir tane sopası var. O arada sopayla bizim cama vuruyor. Hani şey, biz telefonla... ı-ı. Telefonla iletişim kurmuyoruz. Sopa, cama sopayla vurmak. Arada bize yemek veriyor sağ olsun, teşekkür ederiz. Ay, yatakları iğrenç gözüküyor. Burası böyle tek bir tane yatak. Apartman boştu. Biz buraya ilk geldiğimizde bir şok olduk. Bu ne ya, cin burada, cin mi yaşıyor falan yani. Eski eski ev sahibinin küçük kızı burada yaşıyormuş da Allah <laughs> Allah benden uzak tutsun böyle odayı. Nadir giriyorum buraya. Geceleri de buranın yanından geçerken şöyleyim. <laughs> Olabildiğince buraya hızlı koşarak geçeceğiniz. Evimizin en güzel yerine geldik. Ama ortalık leş. Olabildiğince Alaturka bir ev arkadaşlar. E, iki tane koltuğumuz var. E, iki tane Bounty.
Bir tane سنيكرز، bir tane بسكوت فراوله.
Bir tane Snickers. Böyle işte. Şu T V battaniyesini çok seviyorum. Buraya oturan kişi bunu alma hakkı kazanıyor. Bir tane T V battaniyesi var çünkü evde. Bu arada bu bardak çok güzel değil mi? Yeni aldım. Christmas süsü, ay Halloween süslerimiz var. Şöyle. Oda kokumuz. Bunu A yüz bir'den aldım arkadaşlar. elli lira mı neydi ama bu kadar efektif bir şey yok. Şunları da ev arkadaşım getirdi. Çok güzel. Buraya arada şunları koyup şöyle. Şöyle uzak çekim yapalım. Böyle koyup nam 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 yemeğimizi yiyoruz. Yemek yiyen fareler. Bu havlu niye burada kalmış ya? Bir şey diyeceğim. Bu havlunun üstünde niye Sie yazıyor? Siego. Acaba Almanca olan Z mi? Yoksa bizim alenen Sie. Sie lan. O mu yani, bilemedim. Bilemediğimi de bilemiyorum derim. Şurada su depomuz var. Bizim burada çok abi elektrik kesintisi oluyor. Ay ne elektriği, su. Su kesintisi oluyor. Gene toz öbekleri. Çok güzel. Benim lensim yok ki, görmüyorum. Bana göre ev var ya tertemiz. Ama siz şu an kameradan göreceksiniz. Özellikle şu mutfağa. Yalnız başına bir sandalye. Bu sandalyeye edit yapacak var mı arkadaşlar?
Başına
Böyle çok hüzünlü bakıyor ya, ne bileyim. Şimdi abi evimizin en güzel detayını biliyor musunuz? <laughs> Bu modernistik, sürrealist çalışmayla yapılmış olan perdemiz. Bu Pinterest'ten sipariş ettim <laughs> arkadaşlar. Pinterest'te sipariş bile yok, gerizekalı. Şimdi şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Bu küpürlü perde. Bunu eskiler bilir, tamam mı? Bunu eğer Y kuşaklarına sorarsanız çok güzel bilirler. Şimdi bunlarda şöyle bir özellik var. Bu normalde yarısı sadece, tamam mı? Bu perdeler böyle yukarı geliyor. Kalan kısmı da böyle gelip böyle iniyor. Şöyle düşünün. Ama biz bunu böyle olduğunu bilmiyorduk. Yani unutmuşuz. Çünkü en son bin dokuz yüz seksende falan kullandığımız için ve buraya da perde ihtiyacımız olduğu için evdekini bunu bulduk. Öyle küpürlü olduğunu da bilmiyorduk. Kestirdik yarısını. Böyle yarısını getirdik. Meğerse biz sadece bir yarısını getirmişiz ve böyle değişik sürrealist bir çalışma oldu. Efendime göstereyim. Üstümüzdeki M bedendir. Çok güzel ürünlerimiz gelmiştir efendim. Şöyle. <laughs> Evet, biraz garip duruyor ama güzel ya. Sonra burası bizim masamız. Yemeğimizi yiyoruz. Dersimizi de burada çalışıyoruz. Bakın bunlar benim ders notlarım. Bu neymiş ki? Ha, bu bizim Frank üzümlü Himalaya tuzumuz. Yani ben Frank üzümlü tuz olmazsa tuz yemem. Gerizekalı mı olabilir miyim? Bizim buzdolabımız. Bu arada bu evlerle gereksiz bir samimiyetimiz var bizim gene. Bu eve ilk taşındığımızda benim yatağım yoktu. Daha sipariş etmiştik, gelmemişti işte. Ben de bu koltukta yatıp kalkıyordum. Benim odam buraydı yani. Ben de böyle sabahları camı perdeyi açayım, şöyle keyif yapayım, güneşleneyim şeyini çok severim. Severim yani. Açtım ben böyle camı perdeyi, uzanıyorum orada, yatıyorum. Sonra böyle bir, bir şey hissettim, tamam mı? Biri beni izliyor gibi, böyle bir gözetleniyormuş gibi hissettim yani. O his gelir bilirsiniz. O hassasiyeti biliyorsun.
Var. Sen de o hassasiyeti biliyorsun.
Neler yaşadın ya? Neler yaşadın ya?
Böyle bir şey olamaz.
Bu nasıl bir şey ya?
İşte benim en üzüldüğüm ama artık.
Bir baktım abi karşı komşu kitlenmiş bana, beni dikizliyor. <laughs> Oldum. <laughs> Gittim perdeyi kapadım yüzüne. Eşek! Ne yapıyorsun sen? Ayıp ya. Evet arkadaşlar, şimdi burada çok büyük bir ironimiz var. Bu imsakiyem. Burada da <laughs> Budapeşte'den aldım. İçki şeyle magnet var. Ama ne yapayım? Yani Amsterdam varmış. Bari hadi Amsterdam'a tutturalım. Ben Amsterdam'a da gittim de. Ben size oradan vlog çekecektim. Bir türlü çekemedim. Kaldı ama çok güzel gezdim. Öne çıkarılan sorularıma bakabilirsiniz. Şimdi dolabımın içine bakalım. Allah kahretmesin şu ekstra, ekstra expressleri konuşamadım. Bunun hikayesini TikTok'ta anlattım. Gidin bakın. Burada buzluğumuz.
Bizim buzdolabı işiyor mu? Çiş yaptı. Pıtı pıtı sesler geldi. Sonracımına geldik, zurnanın zart zort ettiği yere geldik. Benim mutfak dağınıklığı şaka mı? Bakın ben yemek yapmayı çok seviyorum ama mutfak toplamaktan nefret ediyorum. Temizlikten nefret. O yüzden benim arkamı toplayacak sürekli birisi lazımdı. Ev arkadaşım olmayınca, bizim iş bölümümüz öyle. Bu ev sarpa sarıyor. İnceleyelim. Gören var ya burada ordu besliyorum falan zannedecek. Ama halbuki ben tekim. Bayağıdır tekim yani. Açım.
Açım. Açım. Açım. Nice to meet
Burası bizim abur cubur dolabımız arkadaşlar. Hayatımda ilk defa abur cubur dolabını başarıyla tamamladım. Bizim evde hiç abur cubur adeti yoktur. Eve bir abur cubur girerse abi anında biter. Mesela eve bir cips alıyoruz ya, benim artık aklım fikrim o cipste abi. O cipsi düşünmeden iki dakika geçiremiyorum. Benim o cipsi yemem <laughs> lazım bir noktada. Ama bu evde onu açtım ben. Burada bir sürü çikolata var. Ben bunları duruyor yani. Bayağı duruyor. Bu mesela benim aile evimde olacaktı var ya. Bir saat dayanmaz bu ya. <laughs> Bu işte mikrodalgamız. Bizim fırın yok. Onun yerine mikrodalga kullanıyoruz. Ee, burası da çay kahve section'ımız arkadaşlar. Ev arkadaşım çok e, uluslararası bir kişilik olduğu için sürekli yurt dışına gittiği için oralardan hep böyle kahveler maveler getiriyor değişik değişik. Ee, bu leşliği geçiyorum. <laughs> Burası dolaplarım. Bunları da göstereceğiz mi? Ev vlogunda yapıyorlar mı böyle şeyler arkadaşlar? Bardaklar mardaklar öyle klasik. Oturma odamız da böyleydi. Oturma odası olduğu için ayaktayım, oturmuyorum. Çok konuştum. Benim var ya sizleyken ağzım, çenem düşüyor. Yani normalde de konuşuyorum ama ne bileyim sizleyken böyle çok konuşasım geliyor. Zaten orucum da gene niyet etmeyi unuttum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben bir tane daha video çekeyim. O da ne olsun biliyor musunuz? Misafire hazırlık. İftara alıyorum arkadaşlarıma olsun. Çünkü bu video çok uzadı. O videoda da temizlik yapalım, yemek yapalım, sizle sohbet edelim gene. Ama benim dilim damağım kurudu. Ya bir şey diyeceğim. Sizin de böyle mesela sabahları uyandığınızda ağzınızda bakteri hissettiğiniz oluyor mu? Böyle diliniz falan kuruyor. Böyle bir bok mu yedim lan ben gece falan oluyor mu?
Lan bok mu yedim ben?
Mu? Bende bu çok oluyor. Bu diyabet belirtisi olabilir mi acaba? Diyanet. Bizim apartmanda da biraz dedikodu var. Onu da diğer vlogta mı anlatsam? Acaba komşular izliyor mudur benim vlogları? Bence izlemiyorlardır ya. Beni tanımıyorlar bile. İsmimi bile bilmiyorlar. Bu arada üst komşularım o kadar o kadar iyi ki, o kadar iyi insanlar ki çok seviyorum. Tabakları kaldı. Ben onlara tabakları hep boş veriyorum. Sonra yine bir şey koyup bana yine getiriyorlar. Ve sanki şey gibi. Bir şey koyar mısınız? Açım. Nice to meet you, açım. Yani acaba onun gibi oluyor mu? Ama ne yapayım, ben öğrenciyim. Öyle güzel şeyler de yapıyorum bu arada. <laughs> Yapıyorum ama kendim yiyorum. Ne yapayım ya? <laughs> Çok güzel olduğundan emin olduğum şeyleri anca götürebilirim onlara. Anladınız mı? Gene boş vereceğim. Gene bana yemek koyup getirecekler. Gene mahcup olacağım. Ama ne yapayım, ben öğrenciyim. Ben tıp okuyorum. bir iki üç tıp. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bir dakika, meşaz geldi.
Yakaladım, yalan söyleme. Gece yarısı bana meşaz geliyor.
Bye bye.